Adam şip şap şop Burnu upuzun lü lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha ha hayt Elma adam gitti vah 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 Çilaz adam şip şap şop Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha ha Hay Çilek adam gitti vah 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 Karpuz adam şıp şap şop Burnu upusun lülülü lül. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Adam şip şap şop Burnu upuzun lülülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha ha hayt Elma adam gitti vah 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 Çilaz adam şip şap şop adam şip şap şop Burnu upuzun lülülü lül Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha ha Hayt çilek adam gitti Vah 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 Karpuz adam şip şap şop Burnu upuzun lül Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Gitti. vah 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 Ceviz adam şıp şap şop Burnu upuzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop ho, ho. Burnu upuzun adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop oh, ah, oh. Ah. Burnu upuzun lül lül Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm, güm. Bize güler ha ah, ah, ha ha Badem adam gitti vah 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 Bir iki üç hadi say ne kadar eğlenceli ama 7, 8, 9, 10 işte burada rakamlar dünyası çok güzel bir masal <laughs> Bir kuş kaçıyor gökyüzünde İki balık yüzüyor derin gölgelerde Hadi sayalım hep birlikte 1-2-3 Bir, hadi say Azıcık dans ediyor odada Rakamlarla dolu bu güzel şarkıda Bir, iki, üç hadi saymaya başla Dört, beş, altı ne kadar eğlenceli ama Yedi, sekiz Yedi renk var bu kuşağında Sekiz yıldız parlıyor karanlıkta Dokuz tavşan zıplıyor bahçede On, dos, en, ele Ne güzel böyle Bir, iki, üç, hadi say What's up? Sepetine atacak Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı amca geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Kırmızı balık şip şap şop Burnu upuzun lülüyü Kaşları keman gıgı Shop, shop, burnu upuzun lülülü Kaşları keman gıy, gıy, gıy. Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha ha hayt Çilek adam gitti vah vah vah